Otonet'ten merhaba, ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde e, güvenli yol tutuşu, sağlam yapısı, mekanik yapısıyla böyle çok sağlam, aynı zamanda sürücülere çok güven veren, e, tam bir aile arabası diyebileceğimiz, diyebileceğimiz ama aynı zamanda tüm e, kullanıcılara hitap eden Ford Focus e, iki bin on sekiz. Ford Focus'un üçüncü neslinin makyajlı kasasıyla e, birlikteyiz. Araç Trend X paket. Teknik özelliklerini söyleyeyim. bir nokta beş dizel, çok ekonomiktir, çok az yakar, sağlam bir motordur. yüz yirmi beygir, üç yüz Newton metrelik bir torku var. Sıfırdan yüze on on bir saniye gibi. Azami hızı ise yüz doksan kilometrenin üzerinde. bin üç yüz yirmi beş veya yirmi altı kiloluk bir ağırlığı var. dört yüz yirmi litrelik bagajı var. on altı inç, inç, on altı inç jantlarımız var. Aracın boyu dört metre elli santimin üzerinde. bir seksen iki genişlik, bir kırk altıda yükseklik var. Şu aks arası ise iki metre altmış beş altmış altı santimetre denilebilir. E, aracın donanımına baktığımızda Trend X paket neler var? Park sensörü var. Aynalarımız elektrikli, ısıtmalı. E, aynı zamanda e, camlarımız elektrikli, otomatik. Fonksiyonel direksiyon, sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Klimamız var. E, güvenlik anlamında da A B S, E S P, A S R ve E B D, yani bu üç harfli güvenlik e, sürüş modları da var. Yokuş kalkış desteği de var. İzofixlerimiz de var ve benim daha sayamadığım birçok özellik de var. E, aracın tasarımına baktığımızda önden de profilden de tamamen dinamik bir yapısı var. E, sportif bir görünüşü var. E, hemen önden başlayalım. Sis farımız, halojen farlarımız mevcut. Park sensörlerimiz, gövde renginde, yine gövde renginde tamponlarımız. Şurada siyah bir e, kaplama var. Bu da şey, e, önden gayet dinamik gösteriyor. Lastiklerimiz iki yüz beş elli beş on altı, e, alaşım jantlar, çok kollu alaşım jantlar. Tabi aracı, araçta e, A B S var ve ön ve arka frenlerimizde disk. Gövde renginde aynalarımız, aynalarımızda aynı zamanda sinyal lambamız mevcut. Yine gövde renginde e, kapı kolu, kapı açma kolu. Araç profilden baktığında ön cam çok büyük. Arkaya doğru böyle şey yapıyor, e, daralıyor bu cam. O yüzden araca profilden bakıldığında da gayet sportif. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde ön cam gibi arka cam da çok böyle eğik. Hatta e, ne denir? Fastback bir yapısı var denilebilir. Tabii bu bagaja doğru bu eğiklik içeride baş mesafesinde biraz sıkıntı yaşatırken uzun boylular için arka tarafta da bu bagaj açma kapağı, e, bu bagaj kapağı çok kısa bırakılmış. E, arka tarafa geldiğimizde Arka tarafa geldiğimizde en altta siyah bir difüzör, reflektörlerimiz, e, park sensörlerimiz. Bagaj dört yüz yirmi litre arkadaşlar. E, dolu şu anda içinde eşya da var. Halı kaplı bir bagaj, gayet kullanışlı. E, yükseklik burada çok fazla değil ama şu ara e, bu bagaj kapağı ve şu buradaki ara mesafe böyle çok dar. Bu da tasarımdan kaynaklı aslında. E, biraz iniş binişlerde belki sıkıntı yaratabilir. Ama dört yüz yirmi litrelik bagajda e, şeyleri karşılıyor, ortalamaları karşılıyor. Ama bu segmentteki araçların sanki böyle biraz bagaj hacmi olarak biraz altında denilebilir. Bu segmenttekilerde daha da büyük bagaj alanları var. Ama gayet kullanışlı. Özellikle kaplamalarıyla e, yeterli bir bagaj hacmi diyebiliriz. Bagaj kapağında yine kaplamalar mevcut. E, şu kolu da çekerek e, bagajı kapatırken elinizi de kirletmiyorsunuz. Kirletiyorsunuz. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde buradaki e, kapının şu genişlik gayet iyi. İniş binişler rahat olur. E, buradaki malzeme e, orta sertlikteki e, sertlikte, hatta şurada bir kumaş kullanılmış. Şurada bir eşya gözü var. Camlarımız elektrikli. Kapı açma kolu böyle metal bir e, kapı açma kolu. Şuralarda yine ufak böyle eşya gözleri var. E, bu koltuklar aynı zamanda e, altmışa kırk oranında yatırılabiliyor. Burada diz mesafesi e, fena değil. Yalnız şu kapı kirişinin e, bu tasarımdan dolayı e, geriye doğru bir tasarım var. Eğik bir tasarım var. Şu yukarıdaki kiriş biraz yukarıda kalmış. Eğer bozu boyunuz bir seksenin üzerindeyse şurası biraz bakış açınızın e, altında kalıyor denilebilir. Burada çok yüksek olmayan bir e, şanzıman tüneli var. Hemen kapı e, içlerinde yine kapı paneli üzerinde hoparlörlerimiz var. E, şu arka tarafta askılık, ortada yine bir aydınlatma, üç adet kafalık da mevcut. Burası koltuklar anlamında rahat denilebilir. Aynı zamanda e, ayarlı emniyet kemerlerimiz de var arkadaşlar. Aracın kokpitine geldiğimizde kapı paneli üzerinde yine e, elektrikli aynalarımız, dört cam elektrikli otomatik camlarımızı şuradan kilitliyoruz. Yine e, kilitlerimiz hemen şurada düğmelerimiz mevcut. Yine metal, böyle fırçalanmış metal görünümlü kapı açma kolu. E, burada yine büyükçe bir eşya gözü, hoparlörümüz. Hemen şu sütun üzerinde de tweeter'ımız mevcut. Koltuklarımız e, yanal destekleri ve e, baldır desteği yeterli ve e, yükseklik ayarlı koltuk. Direksiyon sportif bir direksiyon. Üç kollu bir direksiyon. Direksiyon e, aynı zamanda yükseklik ve derinlik ayarı mevcut.
Gayet fonksiyonel.
Sen geri doğru gitsen hocam. Çeksin.
E, yükseklik ayarlı koltuk ve direksiyon sayesinde de buradaki e, boyunuza göre e, sürüş pozisyonunuzu çok rahat ayarlayabilirsiniz. Hemen e, konsolun sol tarafında şurada ufak bir eşya gözü. Burada da e, far açma düğmeleri, düğmeleri, far yükseklik ayarını da buradan yapıyoruz. Gösterge tablosu sportif tasarlanmış, e, böyle yuvarlak analog göstergeler.
Sen şey hocam.
Şimdi gösterge tablosu böyle sportif tasarlanmış. Hatta böyle krom detaylar var çerçeve, çerçeve üzerinde. Sol tarafta devir saati, ortada e, hararet ve yakıt göstergesi, sağ tarafta ise kadranımız var. Ortada da dijital renkli bir bilgi ekranımız var. E, göster şu direksiyon üzerindeki şu düğmelerden de buradaki bilgi ekranını e, gayet e, okunaklı ve e, buradan istediğimiz bilgileri de takip edebiliyoruz. Hemen e, buradaki malzeme yumuşak. E, bu sınıf için kaliteli bir e, şey e, malzeme denilebilir. Kaliteli işçilik ve işçilik ve malzeme kalitesi anlamında gayet iyi. Direksiyon ele iyi oturuyor. E, yumuşak bir e, dokusu var. Direksiyon üzerinde dediğim gibi yine kumanda düğmelerimiz var. Hız sabitleme bu araçta mevcut. Kokpit denilebilir. Sürücü odaklı bir e, burada konsol var. Bu ortada yine ufak da olsa bir e, multimedyamız var. E, müzik ayarlarımızı ve işte saati, e, sıcaklık da gösteriyor mu? Sıcaklık var mı?
Var var.
Bilgi ekranımızda yine multimedyamız da burada. Hemen alt tarafında C D çalar, M P üç e, ve radyomuz bu şekilde. E, hemen alta doğru geldiğimizde ana şey e, manuel klimamız, klimamızın ayarlarını buralardan yapıyoruz. Şurada bir e, eşya gözü, şurada bir U S B'miz, on iki voltumuz. Direksiyon ve vites topuzu arkadaşlar e, deri kaplı ve üzerinde de böyle fırçalanmış metal görünümlü kaplamalar mevcut. Arkaya doğru geldiğimizde burada iki adet bardaklık. Hemen şurada bir kolçağımız.
Var lan.
Kolçak böyle e, burada iki kademeli. Buraya ufak tefek şeyleri koyabilirsiniz. E, hemen bunun altı da gayet e, kullanışlı ve burada da U S B ve on iki volt var arkadaşlar. Kokpit gayet büyük ve yeterli. E, araçta sürücü, yolcu, yan e, hava yastıkları mevcut. E, güneşliklerimiz makyaj aynalı. Şuraya da kart, kartlık bırakılmış. Şurada bir okuma lambası aydınlatmamız var. Manuel karartmalı dikiz aynamız var. E, burası gayet e, derli toplu ve e, özellikle sürücü odaklı fonksiyonel tasarlanmış bir kokpit. Arkadaşlar anahtarımız bu şekilde. Klasik bir Ford e, sustalı anahtarı.
Şanzıman otomatik. Çift kavramalı bir şanzıman. Çift kavramalı şanzımanların karakter yapısı, yapısı şeydir. Ee, özellikle hızlanmalarda e, çok daha verimli ve hızlı hızlı vites değiştirir. Hem yakıt ekonomisi yapmanızı sağlar, hem de pürüzsüz, sarsıntısız e, bir vites geçişi sağlar. Konforlu bir sürüş vaat eder e, bu çift kavramalı Power Shift şanzıman. Aracın geri, e, görüş açılarına baktığımızda şu A sütunlarının ince olmasından kaynaklı görüş açılarında herhangi bir sıkıntısı yok. Aynaların büyüklükleri gayet yeterli. Burası, burası çok böyle fonksiyonel, sürücü odaklı bir tasarım yapılmış. Şimdi bu araçların yol tutuşu, viraj kabiliyeti çok üstündür. Bu sınıftakilerden en iyisi, en iyilerinden biridir Ford Focus. Motor bir önceki bir altı motor dizele göre daha sessiz. Yalıtım anlamında da gayet iyi. E, konforlu bir sürüş sunarken e, aynı zamanda iyi de bir yol tutuşu sağlar. Özellikle e, arka amortisör sisteminin birbirinden bağımsız olması yol tutuş güvenliği anlamında iyiyken arka, özellikle arka tarafta oturan yolcuların da konforlu bir sürü şey yolculuk yapmalarını sağlar. Direksiyon hıza duyarlı bir direksiyon. Hızınız arttıkça sertleşir. Ama manevralarda da yumuşaklık anlamında e, şeydir. Size özellikle parklarda kolaylık sağlar. Yalnız e, Ford'ların karakteridir. Çok nettir geri bildirimleri. Çok küçük hareketlerle size çok büyük geri dönüşler yapabilir. Boşluk yoktur. Ford Focus verdiği güvenli sürüş, yani daha doğrusu mekanik anlamda e, sağlam bir yapısı, e, güvenli yol tutuşu, sportif ve dinamik görünüşü, tasarımı, ideal diyebileceğimiz yeterli iç hacmi ve sağlamlığıyla tercih edilebilecek bir araçtır Ford Focus. Tüm takipçilerime çok sevgi ve selamlar. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Herkese güvenli, sağlıklı sürüşler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tabii araç, araçta ön ve arka park sensörleri var. Özellikle park ederken aynaların büyük olması, aynı zamanda bu sol taraftaki aynada e, kör nokta alanı da var. O yüzden e, sol taraftaki araçları çok rahat görebiliyorsunuz. Park sensörü de çok e, aktif çalışıyor arkadaşlar. Özellikle ön tarafın burnunun uzun olmasından kaynaklı e, parklarda size gayet kolaylık sağlıyor bu park sensörü. Yaklaştıkça da e, şeyi artıyor, sesi artıyor. Şöyle sesli olarak size e, yaklaştıkça daha da ses tonu şeyi artarak, fasılası artarak ne kadar yaklaştığınızı e, oradan anlayabiliyorsunuz.